Bugünkü konumuz savaş meydanlarında şehit olan ilk padişah, 1. Murat Hüdavendigar. Konu alacağız tabi, ilklerin padişahı da denir ki bu videoyu izleyerek ve beğenerek başka videoların gelmesi için destek verebilirsin. Osmanlı Devleti'nin 3. padişahı olan 1. Murat, 1326 yılında doğdu. Babası Orhan Gazi'nin vefatından sonra 1362'de tahta çıktı. Onun döneminde Osmanlı, küçük bir beylikten büyük bir devlete dönüşmeye başladı. Sazlıdere Zaferi ile Edirne fethedildi ve başkent yapıldı. Böylece Rumeli'deki fetihler hız kazandı. Osmanlı ordusuna Yeniçeri Ocağı'nı ve tımarlı sipahi sistemini ekleyerek devletin askeri ve idari yapısını güçlendirdi. En önemli zaferlerinden biri 1389'daki 1. Kosova Savaşı oldu. Bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini perçinledi. Ancak savaş sonrasında bir Sırp askeri tarafından hançerlenerek şehit düştü. Bu yüzden kendisine Gazi Hünkâr unvanı verildi. 1. Murat, hem fetihleri hem de kurduğu kurumlarla Osmanlı'nın imparatorluk yolunda ilerlemesini sağlayan büyük bir hükümdardı.